Çeşitli videolardan merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çeşitli videolara konu olan hava kaçıran sibop janttan nasıl sökülür, lastik sökülmeden janttan nasıl sökülür, nasıl takılır onu size göstermeye çalışacağız. Şöyle bir odaklayacak olursak arkadaşlar, sibobu jantla sibop arasında dipten arkadaşlar hava kaçırıyor. Dolayısıyla lastiğimiz iniyor. Onun için lastiği sökmeden arkadaşlar ne şekil, nasıl sibop değişikliği yapacağız onu size göstermeye çalışacağız. Ancak bunun öncesinde tabii arkadaşlar bunun öncesinde siz bunu lastikçiye götürürseniz ne yapacak biliyor musunuz? Önce egzozunuz sökülecek. Sonra lastiğiniz janttan yani diferansiyelden ayrılacak, sökülecek. Ondan sonra lastiğiniz janttan ayrılacak. Ondan sonra içeriden sokup yeni sibobu takmış olacak. Yani sök tak derken arkadaşlar en az iki yüz T L'nize mal olacak. yüz elli ile iki yüz elli T L bir maliyeti olacak. Dolayısıyla sizlere lastiğinizi sökmeden, söktürmeden, bir başkasına muhtaç olmadan ee, sibobunuzu nasıl söküp takacağınızı, yeni sibobu, eski sibobu nasıl tak-, sökeceğinizi, yeni sibobu nasıl takacağınızı göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğünüz üzere yeni sibobumuz bu şekil görüyorsunuz. Yani şu kısım arkadaşlar delikten içeri girecek. Lastiği ve jantı sökmeden ne şekil söküp içine takacağız, eskisini söküp yenisini içine takacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi oynatalım. Arkadaşlar şöyle odaklayalım. Şöyle dibine biraz yağdanlıkla yağ sıkıp şu şekilde arkadaşlar yağın gitmesini sağlayalım. Görüyorsunuz. Biraz daha sıkalım. Şöyle etrafına yağın gitmesini arkadaşlar şu şekilde sağlayalım.
Ve arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, pensemizle sibobumuzu şu şekilde çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sibobumuzu çıkarmış olduk. Lastiğimiz arkadaşlar indi. Görüyorsunuz. Lastiğimiz indi. Şimdi yeni sibobu takacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, eski sibop, yeni sibobu görüyorsunuz. Eski sibopla yeni sibop. Eski sibobumuzu arkadaşlar çekip çıkardık. Şimdi yeni sibobumuzu da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi onu yeni sibobumuzu takmaya çalışalım hep birlikte. Şimdi yeni sibobumuzu yağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle yağlıyoruz. Elimizle yağ gezdiriyoruz. Evet, evet arkadaşlar. Şöyle lastiği şu şekil çıkaracağız. Gördüğünüz üzere janttan şu şekil çıkaracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere deliğimiz şöyle meydana gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere deliğimiz şu anda görebiliyoruz. Deliğimizden sibobumuzu geçireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle odaklayalım. Deliğimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar deliğimize sibobumuzu şu şekil gördüğünüz üzere yerleştirip biraz iteledikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar sibobu. Şimdi içeri iteledikten sonra biraz evet arkadaşlar sonra şu şekil pensemizle içeri doğru takıyoruz. Gördüğünüz üzere içine giriyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu şekil çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yerine oturmuş oldu. Bir odaklayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekil yeni sibobumuzu takmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi lastiğimizi yerine oturttuktan sonra hep birlikte şu şekil oturtturup, evet arkadaşlar, lastik sökülmeden janta, sibop nasıl takılır bunu size göstermeye çalıştık ve gösterdik de arkadaşlar. Kanalımızda birçok çeşit videolar mevcut olup arkadaşlar sizler de kendinize bir şey katabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki çeşit çeşit videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.